Merhaba arkadaşlar. Haberdar Ol kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Videomuza geçmeden önce Haberdar Ol kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçelim videomuza. Kerem Bürsin, Hande Erçel için kısa konuştu. Hande müthiş bir insan. Onu çok seviyorum. Her şeyden önemlisi çok iyi arkadaşız. Bu değerli bir şey. Çok daha iyi kalpli bir insan olduğunu Kerem Bürsin söyledi. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı göz atıp beğeniyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.